Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey müminler, sizden kim vücutça sağlıklı, kendisi, ailesi ve malı emniyet içerisinde olup yanında gününün yetecek kadar rızkı bulunursa bütün dünya ona verilmiş gibidir buyuruyor. Sanırım bugün bu hadisi birkaç saniye içinde evini, arabasını, mallarını kaybeden kardeşlerimiz, saniyeler içerisinde ailesinden birilerini kaybeden kardeşlerimiz, annesini, babasını kaybeden, öksüz kalan, yetim kalan çocuklarımız, beyini kaybeden ablalarımız, hanımını kaybeden abilerimiz, işlerini, aşlarını saniyeler içerisinde kaybeden kardeşlerimiz çok daha iyi anlar. Ve o anı yaşarken her şeyini geride bırakarak sadece canını, sevdiklerinin canını kurtarmaya çalışan, geride bıraktığı hiçbir serveti düşünmeyen kardeşlerimiz çok daha iyi anlar. Bizler ise bunları görüp, bunları yaşayan kardeşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız üzerinde düşünüp, başımızı iki elimizin arasına alıp, zihnimizde canlandırıp ne kadar da büyük nimetler içerisinde yüzdüğümüzü biraz da olsun fark edebiliriz. Bizdeki nimetler gitmeden kıymetini bilelim ve şükrünü eda edelim. Allah'a sürekli tövbe edelim, Allah'a sürekli istiğfar.